Merhaba, bugün Ranch Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Ranch Simulator'da Dertli Çöl'de altıncı bölüme hepiniz hoş geldiniz. E, bugün sizlerle birlikte çiftliğimize yeni hayvan alacağız, keçiler alacağız arkadaşlar. Ve hatta şu avcıya gitmek istiyoruz arkadaşlar. Avcıda bir silahçılık varmış, silah,
Silah çekme oğlum.
silah varmış arkadaşlar, tüfek. E, ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız. E, diğer yedinci bölümde arkadaşlar seriye artık girmenin zamanı geldi arkadaşlar.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
E, seriye girmenin zamanı geldi geçti. E, ondan sonra da bir para biriktirip yeni arsaya geçeriz. Alırsanız videoya geçelim. Evet. E, ben şur şuraya bir e, peynir yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Bu arada e, burayı büyüttüm arkadaşlar. Burası kasabahane ve peynirhane yaptım. Baya güzel oldu. Üst katı biraz küçülttüm ama baya güzel oldu. Üst, üst, üst katı da göstereyim. Üst katımız böyle. Burası da çatıhane gibi bir şey. Evet. Bir gidelim bakalım şu keçileri alalım, ondan sonra bir avcıya gidelim. E, bu arada i button'a koyduğum G T A beşin birinci bölümünde izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, baya bir güzel bir video oldu. Baya bir güzel bir soygun yaptık. İnanılmaz bir soygun yaptık. Michael Trevor'la. Sürekli arabalar çaldık arkadaşlar. Video baya güzeldi. İzleyebilirsiniz. E, bu arada yorumlarda yazabilirsin abi, işte şunu çek, şunu çek.
Ne yapıyorsun dertli Allah'ın izniyle? Bu nasıl bir araba sürüşü ya?
Onun araba kendi yerine geldi. Selamun aleyküm Ayşe teyze. Nasılsın? İyi vallahi, ne yap, aynen. Ayşe teyze, sen keçileri kaça satıyorsun? He, sekiz yüz elli. Şimdi hocam beyaz mı alalım? Evet, e, biz bir avcıya gidelim. Para yetmedi arkadaşlar. E, avcıdaki silahı alalım. Oradan petrole geçeriz. Petrolden gelen parayla alırız keçileri. Avcı nerede? Ne tarafta? Aynen şu şurada. Vay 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 vay. Avcıya bak ya. İyi mekan kurmuş ha. Ne yapıyorsun dayı? Dayı şimdi ne, ne diyor? Tamam. Şimdi beş tane yırtıcı öldüreceğiz. Sana bana silah verecek. Şimdi beş tane yırtıcı biz nereden bulacağız ya beş tane yırtıcı? Al, ara ara dur işte, ara dur. Aha! Lan bu yırtıcı mı? Bu, bu geyik lan bu.
Saymadı ya. Ulan bu şey diyor, kaplan bul diyor. Abo biz onları nereden bulacağız ya? Arkadaşlar biz onları bulalım gelelim.
A few moments later.
Oh be, sonra bulduk be. Evet arkadaşlar, vallahi kaç saattir uğraştım yani, sabahtan beri kaç saat uğraştım. Sonunda beş saniye buldum arkadaşlar. Vallahi var ya, ömrüm gitti ya. Ya bir de şey kalmamış, o kaplan mı çita mı?
Neyse artık. Lan ne oluyor?
Delirttin lan beni! Lan beni!
Yan geliyor bu. Anasını hep ayı var ya. Bir tane bile kaplan mı çita neyse bulamadık. Vallahi ya kaç saat uğraştık. Ee, sonunda yaptık ama o tüfek içindeydi vallahi. O tüfek sonunda bizim ya. Ee, bu arada paramız da bayağı arttı yani. Petrollerini sattım, av etlerini sattım. Parayı da göstereyim size hızlıca bir saniye. Şuradan direkt git ya avcıya git. Paramız da bin dört yüz yani bir buçuk civarı. Ee, ben o yüzden şey alacağım. Paramız bir buçuk olunca koyunla keçiyi bir alacağım arkadaşlar. Koyun kırpma makinesi var, onu da alacağım. Böyle e, bir de <laughs> iyi, iyi bir şey oldu sonunda yani. E, onu da göstereyim. Şurada bir petrol şeyi bulduk. Sondaj. Onu da diğer bölümce diğer bölümde onu da yaparız arkadaşlar. Böyle şu anlık güzel gidiyor. Neredesin lan sen? Allah Allah. Ver lan benim silahımı dümbük. Kaç saat uğraştık ya. Allah Allah. Bir daha sana gelmem ya. Ver benim silahımı. Ver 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 ver. Ver abi benim silahımı. Tüfek. Tüfek iyidir. Kurnaz tavşana ne? Sonra da sonra bakarız. Benim tüfeğim nerede? Ölürüm ölürüm. Doldur bakayım dertli. Hadi dertli hadi doldur. Ölürüm ölürüm. Sık. Of. Hadi gidelim şeye. Hayvanlara. Evet bu arada kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde bakabilirsiniz. Şu anlık seri güzel gidiyor. Dertli Çöl'de. İlk sezonda izleyebilirsiniz Ranch Simulator Dertlerin Günlükleri. O da efsane bir sezon oldu. Arkadaşlar biz, biz yine geldik ya. Evet geldik arkadaşlar. Ee, koyun alamadık. Para etmedi. Biz de e, bir tane erkek keçi, iki tane dişi koyun aldık arkadaşlar. Böyle biraz daha iyi oldu. Hadi hadi bunları hızlıca bir yerleştirelim. Çiftliğimize gidelim.
Evet, geldik arkadaşlar. E, maalesef bir sıkıntı oldu. Hayvanları oraya katamadık. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Kaçma oğlum buradan ya. Geç arkaya. Geç şuraya. Şurada kal. Ayşe şuna bir bak ya, biz bir gerek. Hayvanlar sığmadı. İki tane hayvan alıyormuş bu araba. Üç keçiye sığmadı. Ee, biz hızlıca bir şunları katalım bir. Erkekle dişi. Götürelim. Evet geldik arkadaşlar. Hayvanı da getirdik içeri. Gel gel dostum gel. Bak şimdi dostum bak. Seni ben çiftliğinle bir tanıştırayım. Şimdi bak burası bizim. Senin artık burası yeni evin, tamam mı bak. Gel kanka gel. Oğlum domuzlara ne olmuş lan? Hayvanların çoğalmış. Bak şimdi bak bunlar domuz, tamam bak. Bunlara merhaba de.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Merhaba domuz. Ana yeni ineklerimiz olmuş lan. Bak bunlar ineklerimiz. Gördüğün gibi ineklerimiz. Burası senin artık yeni evin. Dur senin kocanla da tanıştırayım. Kocan nerede lan? Lan kocası neredesin lan? Nerede lan bu? Bak kanka bu senin artık yeni kocan. Haberin olsun. Hadi ben gidiyorum. Evet e, arkadaşlar e, erkek domuzlarımız biraz bayağı bir çoğalmış. Biz yani baktığında bayağı bir erkek domuzumuz var ve hatta bayağı da kilo almışlar. Şimdi hangileri bir erkek? Dur. Bu dişi, tamam. Bu erkek. Gel lan buraya. Ben seni bir keseyim. Bu mu daha kilolu, bu mu? Daha kilolu lan. Erkek değil mi lan bu? Aynen erkek bu. Gel kanka gel, ben seni bir tatile götüreyim gel. Kapıdan sığmıyor anasını satayım. Kaç kilosun? Gel. Gel kanka gel. İçeride sana çok güzel şey var, gel. Gel bakayım. Şu abi kapat da şimdi kaçar maçar. Şimdi kanka bana son sözünü söyle.
Bir siktir git.
Lan bu nereye gidiyor?
Oğlum bu nereye gidiyor? Kanka sen ne yapıyorsun? Ana! Kesilecek yere gitti lan dümbük.
Gel gel o zaman senin yukarıya da yukarıya gel. Gel yukarıda manzara var, gel. Gel. E ana bu ne kadar iyiymiş la bu. Dur o zaman seni uğurluyoruz. Of. Bakalım ne kadar et çıkacak. Abo.
Bu ne oğlum, her yer et oldu. Bayağı iyi oldu. Güzel. Evet arkadaşlar, e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi diğer e, bölümde e, seri yapacağız. Koyun alacağız. Bayağı bir şey yapacağız. Para yakacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye.
Dertli.